Selamünaleyküm arkadaşlar, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yeni sezon bilgi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Diziden yeni haberler gelmekte. Güçlü oyuncularla kadrosunu güçlendiren dizi sezona bomba gibi giriş yapacak. Detaylara geçmeden önce videoyu beğenip bizlere destek olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin ikinci sezon çekimleri için geri sayım başladı. Akli Film imzalı dizinin yapımcısı Emre Konuk, yeni sezonda Ozan Dolunay'ın İbelinli Balyan rolüne hayat vereceği dizinin kadrosuna ayrıca Uygar Özçelik'in Kadı Fazıl, Devrim Evin'in Kral Amalrik rolleriyle katıldığını açıkladı. Dizinin önemli rollerinden biri için de başarılı oyuncu Burak Demir'le anlaşıldı. Daha önce yapım şirketinin Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde de rol alan Burak Demir, acımasız bir şövalye olan Renaud de Chatillon'a hayat verecek ve dizinin yeni sezonunda dikkat çeken rollerden birine imza atacak. Azılı Müslüman düşmanı Renaud de Chatillon'un haricinde diziye iki yeni kadın oyuncu da katılacak. Geçen sezon Dilin Döğer'in hikayesi ilerlemediği için veda ettiği diziye Elif Doğan ile genç yetenek Gökçe Türkan katıldı. Bu iki karakterden birinin Selahaddin'in eşi olacağı söylenmekte. Benim tahminim Gökçe Türkan'ın yeni sezonda Şems Hatun olacağı yönünde. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.